Kendinizi küçük görmeyin. Ülkeler bir kişiyle de kalkınır. Çünkü o bütün bir toplumu aydınlatır. Bunun tarihi örnekleri çok. Hocalarınız anlatıyor. <clears throat> bin dokuz yüz on dokuz yılında Paris Konferansı etrafında İstanbul'un işgal edileceği, bakın Paris Konferansı bin dokuz yüz on dokuzda başlıyor. Paris'te otuz iki devlet geliyor. Basında yazılar çıkıyor. Bizim basında da çıkıyor. İstanbul işgal edilecek. Bu şehrin ve boğazların Türklerin elinden alınacağı basında çıkıyor bunlar. Türk basında da çıkıyor. Türklerin elinden alınacağı, İstanbul'un yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri'ne, Yunanistan'a veya İtilaf devletlerinin kuracağı ortak bir yönetime, o da olmazsa Cemiyeti Akvam'a, yani bugünkü Birleşmiş Milletler'e devredileceği hakkında Türklerin İstanbul'dan çıkarılacağı gibi söylentiler basında yer aldıkça şairler İstanbul Fetih ve Fatih konularını daha da yoğun işlemeye başlarlar. Ee, ne kadar vaktim var benim, ben konuşurum. Yani. Var mı? Peki. İstanbul'un fethi, İstanbul'un Türk ve İslam alemi nazarındaki yeri ve değeri, İstanbul'un şahs- Fatih'in şahsiyeti ve fethin taşıdığı anlam hakkında yapılan toplantılar, toplantılar yapılıyor İstanbul'da. İhtifaller yapılıyor. Bu ne oluyor? Bu nedir? Paris Konferansı otuz iki devlet, Japonya bile var. Verilen konferanslar, düzenlenen anma günleri yanında bu konularda yazılan şiirler de çoğaldı. Milli mücadele şiirleri arasında ilk olanlardan biri Yahya Saim'in İstanbul Akşamı adlı şiiridir. İlk şey yapıyoruz. Yahya Saim çok meşhur bir şair değil. Akşam, savaş sonunda yaşanan yıkım hali içinde idrak edilir şair tarafından. Bu duygular içindeki şairin e, dikkatine ağır yüklerle dolu bir arabayı çeken zayıf, cılız, bakımsız, bitkin bir atın ezilmiş hali takılır. Çektiği yükün ağırlığı ile bitkin düşmüş at, şairin nazarında anlam değiştirir. Onu yıllar yılı tahammülsüz acılar içinde bunalmış milletin timsali olarak görür ve ona şöyle seslenir. Heyhat! Söyle sende ne oldun zavallı at? Kaldır şu çektiğin yükü sırtından artık at. Değmez bu yolda üç gecelik ömrü esarete. Bir esaret, esaret çekmeye değmez. Değmez zavallı böyle hayattan şikayete. Yukarıdan beri şikayet ediyor. Değmez diyor. Kendine gel.
Yahya Saim bu istiare ile milletçe uğranılan e, haksızlıklara, işgallere, zulme, zulme, yaşanılan yenilgilere, içine düşülen matem havalarına karşı bir mücadelenin başlaması gerektiğinin şiir dili ile de ilk işaretini veriyor. Daha önce Nesir'de gördük. Şiir diliyle iş. Bu da e, yirmi Şubat bin dokuz yüz on dokuzda yazılan bir şiir. Şairlere adlı şiiri ile şairlerin bireysel duyguları ve düşüncelerini anlatmalarından vazgeçip milletin ortak derdini dile getirdiğini isteyen Yusuf Ziya, bu defa İstanbul'a başlık şiir, başlıklı şiiriyle millet adına İstanbul'a seslenir. Ey İstanbul! Bu mukaddes matemi dinle. Genç, ihtiyar ağlıyoruz senin derdinde. Sevgili gençler, sıkılabilirsiniz. Hocalarınızdan izin alıp çıkabilirsiniz. Fakat siz düşünebiliyor musunuz şuradan çıktığınızda bir cip, cibin sağ tarafında Fransız bayrağı, sol tarafında Yunan bayrağı bir cip görseniz? Tahammül edebilir misiniz? Soruyorum. Susmak evet ederiz demektir. Öyle mi? Yok mu sesiniz sizin?
Kabul edemeyiz.
He, ben bunu bekliyorum. Dünya bunu istiyor zaten sevgili gençler. Buradan çıktığınızda ya bu hoca neler dedi diyebilirsiniz. Ama hoca doğru söyledi. Avrupa bunu öğretiyor Türk gençlerine. Ders konularıdır İstanbul'un Türklerin elinden alınması. Dedikten sonra bütün bir cihan harbi macerasını özetleyen, işte hayal uykusundan artık uyandın, yalnız senin hasretinle, aşkınla uyandım, yalnız senin hasretinle, aşkınla yandım. Aşıkların ağlaşıyor, düşmanların şen, yetim ıssız mezarlarda mezarlarla doldu her köşen diye İstanbul'a da serzenişte bulunur. Mısraları ile milletin düştüğü durumu anlatır. Fakat şair orada durmaz. Tıpkı Ebu Ziyazade'nin kendi kendimizi kurtarmaya çalışalım başlıklı yazısında, Osman Nevres'in Namus Uğruna adlı makalesinde Yahya Saim'in İstanbul Akşamı şiirinde olduğu gibi milli bir mücadelenin verilmesi gerektiğini yüksek bir sesle anlatan, seni bin bir minarenle dünya tanısın, uğrunda can verenlerin öz vatanısın beytiyle bitirir şiiri. Yusuf Ziya'nın İstanbul şiirinde, şiirinden on beş gün sonra, bu da e, yine Şubat ayının yirmisinde. Yusuf Ziya'nın İstanbul şiirinden on beş gün sonra on yedi Nisan bin dokuz yüz on dokuz İhtiyat Zabitleri e, Postası dergisinde yayınlanan şiirinde İstanbul'u şöyle anlatır. İstanbul, Türklüğün en güzel kızı, Türklüğün parlayan ey tek yıldızı, milletim ebedi aşıkın senin, kaç asır eridi ırkım koynunda. Bu mısra çok önemli. Kaç asır eridi ırkım koynunda. İstanbul Türklüğü şekillendiriyor. Bir medeniyet şekli getiriyor İstanbul Türklüğe. Şu Boğaziçi, Bizans Boğaziçi'ni görmemiştir. Balıkçı köyüdür. Dört tane, üç tane balıkçı köyü var Bizans asırlarında Boğaziçi'nde. Ama Türkler geldikten sonra orada bir medeniyet kuruyor. Bunu işaret ediyor. Gibi mısralarla İstanbul'un Türklüğün ortak şuurundaki yerini belirttikten sonra bir karar cümlesi olarak Türkünsün ezelden ebede kadar diyerek son hükmünü söyler. Siz de söylüyor musunuz? Evet, alkışlayalım. Necmettin Halil İstanbul'a ithafen yazdığı felaketten sonra uzatmayayım baştan diye doğrudan Fatih'e Fethi'ye geçelim diye. bin dokuz yüz kırk sekizde seçim yaptı. Bu akşam